Hikayemiz İstanbul Tıp Fakültesi'nde başlıyor. Alper hastanede sıradan bir güvenlik görevlisiydi. Tıpkı diğer akranları gibi sabah işe gider, işten eve gelirdi. Alper diğer arkadaşları gibi çok para kazanmak istiyordu ve bunun için hastaneye bir gün ihanet etti. İstanbul Tıp Fakültesi'nin özel geliştirmiş olduğu virüsü çaldı ve eve getirdi. Yaptığı en büyük hata zaten buydu. Bundan aldım. Az oldu ama olsun. Güzel. Bu iksiri iyi ki aldım. Kaça satarım acaba? Bir buçuk milyon dolar eder mi? Aynı suya benziyor lan. Kim alır ki acaba? Ah, çok yorucu bir gün geçirdim zaten. Merhaba Ali.
Dostum. Ne yaptın ki dışarıda?
Hiç öyle işte normal şeyler.
İş nasıl geçti?
Çalıştım. Yorucu ne olacak? Herkesle birlikte çalışıp durdum.
İyi hadi bak.
Şunu buzluğa koyayım da görmesin. Buz tutarsa ya bozulur mu acaba? Bozulmaz herhalde. Kaya! Kaya ben geldim.
Ne yapıyorsun lan? Ne zaman geldin anasını satayım?
İyidir.
Ben de
Yeni geldim.
senin balıklar yüzünden iki saattir tuvaletteyim zaten.
Ne oldu ki?
Ne bileyim oğlum, karnım gurul gurul.
Oğlum aldığım midyeler falan midemiz bozdu lan.
Oğlum burada çok güneş var ya. Of. Güneş vurunca zaten fena oldum iyice ya.
Ben üstümü çıkartayım geliyorum.
Tamamdır ya.
Ben bir su içeyim ya. Bayağı susattı bu sıcaklar. Dışarı soğuk su. Nerede su bırakmamış amına koyayım ya. Ulan bu kadar suyla doyulur mu be? Biraz acıymış ama ne yapalım kısmetimiz.
Oğlum ipne ora benim yerim lan. Geç be.
Ya abi işten yeni geldim, yorgunum zaten.
Ya oğlum burası güneş be.
Of. Oğlum ileride çok büyük paralar kazanabiliriz.
Nasıl olacak o iş?
Bilmiyorum. Belki iyi paralar kazanabiliriz yani. Su gibi zengin olabiliriz.
Su dedin de evde su kalmamış be dostum. Bütün suları içmişiz ipneler. Azıcık su vardı buzlukta, onu içtim.
Olabilir. Ne?
Kola şişesindeki su var ya.
Ne?
A- dibinde azıcık kalmış, onu içtim. Biraz acıydı ama.
Ne içtin, ne içtin?
Nereye gidiyorsun lan İbne?
Sen bu suyu mu içtin?
Evet. Ne olacak ki? Acı su galiba.
Kaya! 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 Kaya burada mısın? Kaya! Kaya! Kalk oğlum, kalk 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 çabuk. Kaya beni dinle.
Ne oldu?
Ben fakülteden bir şey çaldım. Çaldığım şey... Tamam, sakin ol. Çaldığım şey bir iksir. Ne bileyim, böyle insanları değiştiren bir şey. Ve sanırım onu az önce Ali içti.
Ne?
Ali içti onu, evet.
Ya lanet olası bir iksiri.
Tamam. Bak. Hemen Ali'yi bir an önce çıkartmalıyız, tamam mı? İksir onu değiştirebilir. Kötü şeyler olabilir. Burada kötü şeyler olabilir. Al bunu. İhtiyacımız olacak.
Lanet olsun, silah lazım adam.
Nasıl yaptın? Hadi etkisini gösteriyor. Kaya bir şeyler yapmamız lazım. Çabuk olmalıyız, tamam mı? Kaya hemen dışarı atacağız. Kapıyı kilitleyeceğiz.
Bana ne oluyor?
Hadi çabuk çabuk.
Ne yapıyorsun sen?
Hadi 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 hadi. Kapıyı kapat. İçeri gir. İçeri gir. Çabuk tut. Silah. Silah Nerede?
Kapıyı açın.
Tut silah. Kapıyı tut.
Kapıyı açın lan. Neyi babana içirdiğiniz lan ibneler?
Hadi oğlum ya. Sikeceğim. Çık. Aç. Aç.
Açın kapıyı, bana ne yaptınız lan?
Gidecek galiba.
Sen konuşuyorsun sen.
Değil değil, camdan görmesin. Sessiz ol. Sesimiz de geliyor. Gitti. Tamam.